Ay ne güldüm vallahi, bu haftaki olaylar beni benden aldı. Gerçekten bir ara dedim ki, Elif, artık ya dijital oruç tutacaksın ya da telefonun seni icraya verecek. Çünkü öyle bir noktaya geldim ki Amazon'un algoritması beni benden daha iyi tanıyor. Geçen gün sadece mavi gömlek yazdım. Karşıma hamile tulumu çıktı. Üstüne bastı demek ki, bilemiyorum. Şimdi efendim, günümüzün en büyük problemi bildirim manyaklığı. Bir insan neden aynı anda üç farklı uygulamadan hava durumu bildirimi alır? Telefonumda sabah şu yazıyordu. Bugün bulutlu. Yağmur ihtimali var. D vitamini eksikliği riski taşıyorsun. Bu üçünü okuyunca dışarı çıkmak yerine balkona battaniye serip uzandım. Bari eksik D vitaminimi yakalayayım dedim ama bir kuş üstüme pisledi. Sanırım evren bana şunu dedi. Senin eksikliğin D vitamini değil, mantık. Gelelim haftanın en büyük krizi. Online alışverişin ruhsal çöküşe katkısı. Geçen hafta kendime bir aromaterapi seti aldım. Kutuyu açtım, içinden tütsü çıktı. Sanki Tibet manastırında yemin etmişim gibi evimi tütsüledim. on dakika sonra alarm çaldı. Komşu kapıya dayandı. Abla, yangın mı çıktı? Ev yanıyor sandım. Dedim, hayır, ruhumu arındırıyorum. Bu arada o tütsüyü yaktığım gün biri eski sevgilim, biri eski patronum, biri de üçüncü sınıfta sırama oturan kız. Üç kişi mesaj attı. Tütsünün etkisi mi? Yoksa Merkür yine mi retroya girdi bilemedim. Ya şimdi bir de şu sosyal medya olayı var. İnsanlar artık keşfete düşmek için kendini keşfettirmeye çalışıyor. Geçen gün bir video izledim. Bir adam marketin ortasında yoga yapıyor. Ya kardeşim, BİM'in un reyonunda downward dog pozu nedir? Ben de geçenlerde spor yapayım dedim. Story attım. Altına gelen ilk yorum, teyze dizini kırma, hava sıcak. Hayır yani, teyze mi? Ben orada squat yapıyorum be kardeşim. Gelelim bu haftanın esas gündemine, zamlanan menemen. Şaka değil bak, bir mekanda menemen yüz yetmiş beş T L olmuş. Baktım menüde şu yazıyor. Organik domates, köy yumurtası, özel baharat karışımı. Dedim ki, bu menemeni bizzat anneannem mi yaptı, o mu getirdi? Sonra düşündüm, yüz yetmiş beş T L verince sadece menemen yemiyorsun. Hayata karşı ekonomik dayanıklılığını da test ediyorsun. Lokma yerken şu anki döviz kurunu düşünüyorsun. Acaba bu biber ithal mi diye kendine soruyorsun. Şimdi bak, aile WhatsApp grubu diye bir gerçek var. Ve bu gruplar, insan psikolojisinin en dayanıklı olması gereken yeri. Mesela bizim grup, günaydın mesajları, karpuz dilimli görseller, bu duayı üç kişiye gönder, dileğin gerçek olsun, zincirleri. Geçen gün sadece merhaba yazdım, altına kırk sekiz mesaj geldi.